Rahmanirrahim. Ve kîle, şöyle de denilmiştir. Kilel messeyni, her iki dokunma da kâne yevme Uhud'in, yani yevmi Uhud, yani Uhud kazasında oldu. Fe innel müslimine, Müslümanlar nalu minhum kable en yuhalifu emrar Resulü aleyhissalatu vesselam. Evet. Çünkü Müslümanlar da Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın emrine muhalefet etmeden önce e, onlara bazı zararları vermişti. E, Yani hatta yani yetmiş kişiyi yani efendim, öldürmüşlerdi. E, Efendim, ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in efendim, o ok atanlara gösterdiği yerden ayrılmayın buyurduğu e, halde onlar efendim, ganimet malları için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in e, emrine itaat etmediler ve oradan ayrıldılar. E, Dolayısıyla onlar da Müslümanların arkasından efendim, onları vurdular. Yani, evet, ve tilkel eyyamu e, e, demek ki efendim, e, onlar muhalefet emre itaatsizlikten dolayı bu efendim şeye girdiler, bu zarara girdiler. Hatta yetmiş beş efendim, kişi e, şehit oldu. Efendim, Ensardan yetmiş kişi, muhacirlerden de beş kişi yani. Efendim, e, onlardan da tabii yetmiş kişi ilk önce onlar efendim e, öldürüldü onlardan. Efendim, ama daha sonra işte efendim, emre muhalefet onlara efendim, bedel, bedel ödettirdi. Efendim, ve tilkel eyyamu nudaviluha beynen nasi. Efendim, işte efendim bu günleri efendim, insanların arasında döndürüyoruz. Efendim, ke kavlihi, yani nusarrifuha, yani çeviriyoruz beynehum. Nudilu lihaulâi taratan ve lihaulâi uhra.
Mesela bir onları galip getiriyoruz. Bir de ötekilerini galip kılıyoruz. Şu sözde olduğu gibi ki kavlihi feyevmun aleyna ve yevmun lena ve yevmun nusa'u ve yevmun nusarru. Feyevmun, evet. Demek ki bir gün aleyhimize ve bir gün lehimizedir. Evet, aleyna le aleyhimiz, lena lehimiz. Bir gün üzülüyoruz nusa'u, sa'yesu, nesu'u, bina mecul olursa nusa'u. Evet, üzülüyoruz. Ondan sonra bir günde seviniyoruz nusarru. Ve yevmun nusarru. Vel mudaveletu kel muavedeti yuqalu davaltu şey'e beynehum fetedaveluhu. Evet. Yani davaltu şey'e bu efendim onların arasına efendim davaltu şey'e deniliyor. Yani bir şeyi elden ele dolaştırmak demektir yani. Yani davaltu şey'e beynem fetedavaluhu yani. Yani onlar da demek ki e, evet, onlar da mesela dolaştırdılar demektir. Aha, e, evet. Yani o manada yani, e, demek ki Allah'ın hikmeti böyledir yani. Her daima demek zafer Müslümanlara değil, diğerlere de veriyor işte. O da mesela e, onlar yani e, on, bir, onlara bir istidraçtır yani. Yani daha mesela yavaş yavaş demek ki cehenneme efendim, efendim, müstahak olmaları için efendim istidraç için onlara da veriyor yani. O, o kuvveti veriyor. Vel eyyamu ta'temilul vasfa hikmetinden sorul, sual sorulmaz. Vel eyyamu ta'temilul vasfa vasfa muhtemeldir tilkel eyyamu yani el eyyamu tilkenin sıfatı. Evet, vel habere haberdir. Tilke o zaman efendim el eyyamu onlar mesela günlerdir haber yapabilirsin. Ve nudaviluha yahtemilu habere nudaviluha haber de olabilir vel hala halde. Hala kevni e, mesela Tilkel eyyamu hala kevniha nudaviluha beynen nasi. Yani insanların arasında onları efendim dolaştırıyoruz. Dolaştırdığımız halde yani. Yani demek ki efendim hem e, haber olabilir hem de hal olabilir. Yani nudaviluha yahtemil habere vel hale. Evet. O zaman yani. Evet. Yahtemil habere eyyam eğer mesela efendim, vasıf olursa olur yani haber olur. O halde eğer mesela sen o eyyamı haber yaparsan bu sefer bu hal olur. Evet. Aha. Evet. Yani efendim, وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا عَطْفٌ عَلَى عِلَّةٍ مَحْذُوفٍ. Bu da mahzuf bir illetin üzerine matuftur. Eyni daviluha. Onları efendim çeviriyoruz, döndürüyoruz. Liyekune keyte ve keyte ve liya'lemallahu.